Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte soru cevap videosu çekiyorum. Soru cevap yorumları gelmedi. Fakat ben kendim yaptım şeyleri buralara yazdım ve bunlardan seçip seçip hepsini cevaplayacağım. Evet, ilk bunu seçiyorum. Bakalım ne çıkacak. Bir dakika, en sevdiğin, bakalım ne? En sevdiğin rakam. En sevdiğim rakam 4 var. Bir de 8 var. Yani 4, 8 ve 4, 8. Ya ben şeyi de seviyorum. 28 ya. <laughs> İşte bilmiyorum. Tam yani öyle. Öyle şeyler. Tabi 16 derseniz öyle. En sevdiğim fenomen. <laughs> Ne dedim ben? Fenomen. Prenses Lina. Rukiye Çetinkaya, bir de kendim. Bir de Sıla Dündar. Bir de Ahmet Can Dündar. İki kardeş. Bir de Pınar Bilir. Bu kadar. Yani. Buna bakalım. Burcun ne? Burcum terazi, yükselenim Başak. Ben şunu hemen söyleyeyim. Yok, herhalde yazmamışım. Yaşım arkadaşlar 9 ve 4. sınıfa gidiyorum. Evet, bunu şimdiden söyleyeyim. Aa, bu niye ıslanmış? Bu ne? Lan bu yırtılmış ya. Aa. Ha yok, yırtılmamış. Nerelisin yazıyor. Islanmış, o yüzden arkasını okuyorum ya. Nerelisin arkadaşlar? Ben Sivaslıyım. Sivas'ta pek aram yok ama Sivas'a bir kere gitmişim, o da küçükken. Pek aram yok yani Sivas'la. Ya bunlar niye hep böyle? Yurt dışına nereye gitmek isterdim? Güney Kore'ye gitmek isterdim. Çok seviyorum Güney Kore'yi. Doğum günün ne zaman? Doğum günüm 8 Ekim 2014. Evet. Sivas şey konuşuyordum. Sivas'la pek aram yok. Ben küçükken bir kere gittim. Onda yani hiçbir şey hatırlamıyorum. Yani Sivas, ben İstanbulluyum da diyebilirim ama Sivaslıyım. Anladınız herhalde. Kaç kardeşsiniz? Biz iki kardeşiz. Bir abim var. 18 yaşında. O da okuyacak. Bakalım. Bunlar niye ıslanmış? Ben onu anlamadım ha. Bu su mu da? <gasps> Buraya su dökülmüş. Aa. Çalışma masamın üstüne su dökülmüş. Benim haberim yok. Gerçekten bunlar niye böyle ıslanmış? Bir şeyden haberim yok. Hobin ne? Hobim. Benim spor hobim var. Şimdi müzik dinlemek var, dans etmek var, resim çizmek var. Şimdi resim çizmek çok seviyorum. Müzik dinlemek çok seviyorum ama eğer sporlardan sorarsanız jimnastikte voleybol. En çok jimnastiği çok seviyorum. O şeylerden sorarsanız bir dakika.
Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi devam ediyoruz. Evet, bakalım ne çıkacak. Jimnastik demiştik en son. Arkadaş seçerken neye dikkat edersin? Dürüstlüğüne, yok. Dürüstlüğüne, paylaşımcı olmalarına, beni sevmesine. Bir de o kadar. Dürüst olsun o. Beni sevsin. Bana değer versin. O kadar yeter bana. Evet. Bakalım müzik alet yok ne? Karnen nasıl? Karnem hepsi çok iyi. 4. sınıfta takdir yok bildiğiniz üzere, kaldırıldı o yüzden. Bakalım. En sevdiğin hayvan? Kedi. Çok seviyorum arkadaşlar. Hatta bizim binamızın kedisi bile var. Minnoş Bağ Tukay. Tukay nasıl koyduk? Evet, hepsini söylerim. Minnoş'u ben koydum. Aslan diye bir arkadaşım var. O balık koydu. Bir de Tuka. Ben nasıl koydum Tuka'yı? Benim soyadım Tutar. Arkadaşım da Kaya. Bunu bir harfin Tuka aldım. Oraya da Kaya aldım. Tuka. Bir tane de Aylin diye bir arkadaşım var. Onu da koymasını istediğim için Tukay. Tukay. Tamam, öyle koyduk. Son iki kaldı. Bunu da açarsam. Bunu ya yaptık mı bunu? Hayır, bu ne? Bir dakika, buna bakıyorum. Bir de bunu yapmamışız. En sevdiğim arkadaşım arkadaşlar. Bütün arkadaşlarımı çok seviyorum. Hepsinin ayrı bir değeri var ama ben Zeynep Rana arkadaşımı çok seviyorum. O sınıftan, mahalleden Ayşe arkadaşım. Altımızda oturuyor arkadaş. Ayşe arkadaşımı seviyorum. Onlarla da video gelecek. Bir tombi kaldı arkadaşlar. Ah, bir dakika şunu. Evet, yapmıştık. Bakalım bu ne? En sevdiğin şarkı ve şarkıcı. En sevdiğim şarkı Kara Kedi olabilir. Kara Kedi olabilir. Ne haber geldim senden bir haber. O. Ne haber yani ismi. Bu kadar. Bir de Gülü Sevdim Dikeni Battı ama ezbere bilmiyorum. O kadar. 3 tane var. Şarkıcı 3 tane var. O da Hande Yener, Sefo, bir de Melis Fis. Bu kadar. Evet arkadaşlar, bitti.
Bir size bir şeylerden bahsedeceğim. Karne hediyelerimi size göstermek zaten kısa oldu biraz. Karne hediyemden size bahsetmek istiyorum. Bu annemin bana aldığı çok tatlı mı? Çok tatlı. Bakın şöyle. Teddy'den aldık. 160 lira herhalde. Evet, 160 lira. Böyle bir kalemlik. Kalemliğim zaten çok küçüktü. O da yeni aldı annem. Canım annem. Babamın hediyesi, bekleyin. Babamın hediyesi de şöyle bir sweatshirt. Çok güzel. Bunu yarın giyeceğim zaten. Onunla da video gelirse görürsünüz üstümde. Şu an giymek istemiyorum çünkü <sighs> böyle. Biraz bol, o yüzden böyle büyük gözüküyor. Bir de geç şu an, yani saat geç oldu biraz. O yüzden. Böyle modum büyük. Niye böyle boyum? Yani uykum yok. Uykum çok var. Çok yorgunum ama hiçbir şey umurumda bile değil. Şöyle şunu koyup geliyorum. Şöyle arkadaşlar, şimdi biz kanalımın ismini değiştirdim. Prenses Kuzişler. Şimdi kanalımız Zülalnaz da çıkmadı demeyin. Kanalımın ismi Prenses Kuzişler. Yine Zülalnaz yazısında çıkar mı bilmiyorum onu. Bir denerim ama bilmiyorum. Belki çıkabilir, belki çıkamaz. Bilmiyorum. Neyse. Ben şundan bahsedecektim. Şimdi benim ödev, şöyle bir ödevim var benim. Ödevimi yaptım. A4 kağıdına yazacaktım. En sık kullandığınız teknolojik ürünü işte bir şeyine bir şeyine. Evet, benim de telefon yani. Bunu buraya geçirdim böyle. A4 kağıdına yazacaktık. Evet, şimdi şöyle A4 kağıdım, bakın hemen arkada görüyor musunuz acaba? Neyse. Bir tane A4 kağıdını alacağım. Islanmaz değil mi? Hemen bir tane kalem de alayım. Ucu. Bakın. Bunu böyle yuvarlak çizeceğim. Ve siz bu yuvarlağın içine istediğiniz emojileri koyun. Ülkeler hariç. Türkiye tabii yapabilirim. Azerbaycan yapabilirim. Farklı ülkeler bilmiyorum. Ülke de yapabilirim. Ülke de atabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepsini çok ama çok seviyorum. İstediğiniz videoları da yoruma yazmayı unutmayın. Görüşürüz.